Merhabalar, bugünkü konumuz tez savunması. Tez savunması için hangi sunum sitelerine ihtiyacınız var veya hangi sunum siteleri size en etkili sunumu hazırlar? Benim seçmiş olduğum naçizane 4 adet sunum sitesi var. Bunları da sizlere tanıtmak istiyorum. Sizler hangisinde daha randıman alabileceğinizi düşünüyorsanız hepsine bakmanızı tavsiye ederim. Onu tercih edebilirsiniz. İlk sitemiz Beautiful Eye sitesi. Şimdi bu site arkadaşlar, sitede yapılması gereken şey içeriği otomatik olarak düzenlediği için öncelikle içeriğin hazırlanmasıdır. Siteye içeriği yüklüyorsunuz ve de slaytları otomatik olarak oluşturuyor. Dolayısıyla sizin herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece sunumun içeriğini oluşturabilirsiniz. Yani Word formatında, Word dosyası olarak sunum içeriğini oluşturuyorsunuz. Fakat programa yüklediğinizde program size çok güzel bir şekilde sunumu hazırlıyor. Etkili bir sunum hazırlayabilirsiniz. Görseller sunabilirsiniz. Şablonlar koyabilirsiniz. Beautiful Eye sizin için hepsini yapıyor sevgili arkadaşlar. İkinci programımız, bu programda da yine aynı şekilde bunu da tavsiye ediyorum. Burada da yine 3D slaytlar, yani geçişli slaytlar, yine video yükleyebilirsiniz. Çeşitli efektler koyabilirsiniz. Bu da aynı şekilde tıpkı Beautiful Eye'da olduğu gibi sunumun içeriğini hazırlıyorsunuz, yüklüyorsunuz ve size çok rahat bir şekilde kullanıcıları etkileyen, daha doğrusu jüriyi etkileyen ve görsel açıdan da gerçekten çok tatmin edici sunumlar oluşturabiliyor. Üçüncü olarak Slide Magic programı var arkadaşlar. Burada da bu da otomatik bir sunum hazırlama aracıdır. Bu saydığım hepsi, yani üçü de otomatik sunum hazırlama araçlarıdır. Dolayısıyla sizin yapmanız gereken tek şey içeriği hazırlamak. İçeriği giriyorsunuz ve Slide Magic slaytları otomatik olarak düzenliyor. Ondan sonra da zaten size slaytı sunuyor. Siz artık istediğiniz eklemeyi, çıkartmayı yapabilirsiniz. Prezi programını zaten çoğunuzun bildiğini düşünüyorum ama yine de eklemek istedim ben. Burada da biliyorsunuz arkadaşlar otomatik hazırlama programı, sunum hazırlama programı. Yine içeriği hazırlayıp yüklüyorsunuz. Burada hareketli slaytlar, 3D grafikler, yine video ekleyebiliyorsunuz. Yani aslına bakarsanız Prezi hepimizin özellikle lisans döneminde çok kullandığı bir sunum hazırlama platformu. Birden fazla interaktif öğeyi ekleyerek çok yine etkili bir sunum hazırlayabilirsiniz. Yani klasik bir PowerPoint hazırlamaktansa bu internet sitesini sizlere tavsiye ediyorum. Peki tez sunumunda nelere dikkat edilmesi gerekir? Arkadaşlar öncelikle bir hazırlık yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani sunuma başlamadan önce mutlaka evde kendiniz hazırlayın ve sunun. Jüride ise, jüri karşısına çıktığınızda da yine aynı şekilde sunumu başlamadan evvel sunumun önce kendinizi tanıtın tabii ki. Danışman hocanızı, kendinizi şöyle bir tanıtın. Akabinde mutlaka öncelikle bir giriş yapın. Yani burada sunumun amacını söyleyin, hedef kitlenizi, sunumun süresini mutlaka önceden belirleyin. Yani 20 dakika sürecekse 20 dakikayı geçmemesine dikkat edin.
Yani her şeyin sunuma girmeden evvel tüm materyalinizin hazır olduğundan emin olun. Bakın, bu çok önemli çünkü sunumda heyecanlanma riskinizi göz önüne alarak bir hazırlık yapmanız gerekir. Takdir edersiniz ki mükemmel de bir tez yazmış olsanız sunum kesinlikle çok önemli, ciddi bir paya sahiptir. O nedenle mutlaka kendiniz evinizde, ofisinizde önceden bir sunum hazırlayın ve o sunumu sanki de karşı tarafa sunuyormuş gibi birden fazla kere sunun. Bu çok önemli. Hem heyecanınızı yenmeniz için hem de sunuma girerken gerçekten hakim olduğunuz, o sunuma, o konuya hakim olduğunuzu kendi kendinize inandırabilmek için bu çok önemli. Sunumun yapısına geldiğimizde arkadaşlar, her sunumun bir başlangıcı, yani bir girişi, ortası ve mutlaka sonu olur. Başlangıçta giriş kısmında öncelikle konunuzu tanıtın. Yani konu başlığını söyleyin, konunuzu tanıtın. Kısaca konunun amacını ve önemini mutlaka belirtin. Ve hangi ana başlıklardan, hangi alt başlıklardan bahsedeceğinizi mutlaka açıklayın. Yani sunumun genel olarak yapısını açıklayabilirsiniz. Yine orta kısım dediğimiz, yani gelişme bölümü veya sunumun ana bölümü dediğimiz, burada mutlaka ana konuları ele alın. Sonuç bölümünde mesajınızı vurgulayın. Örneğin sonuç bölümü dediğimiz yapmış olduğunuz tez çalışmasından elde edilen sonuçları burada mutlaka sıralayın arkadaşlar. Bu noktada zaten bir takım sorularla karşılaşabilirsiniz. Elbette biraz önce sunduğum gibi slaytlara çok dikkat etmeniz lazım. Mutlaka okunaklı olmalıdır, anlaşılır olmalıdır, net olmalıdır. Hiçbir şekilde yazım hatası olmamalıdır. Çok fazla bilgi içermemelidir. Bilgiyi siz kendiniz vermelisiniz. Yani sunumda çok fazla yazı olmamalıdır. Daha çok görsel öğeler ağırlıklı olmalıdır. Varsa tablolar ağırlıklı olmalıdır. Yani bir takım istatistiki bilgileri ön plana çıkartmaya çalışın. Çok fazla yazı olmasın. Yine konuşmanızı yaparken arkadaşlar, çok heyecanlansanız dahi sakin ve anlaşılır bir ton kullanmaya özen gösterin. Konuşmanın zaman zaman hızını yavaşlatın ve de mutlaka çok net bir ses kullanın. Bu çok önemli. Gereksiz bir takım jargonlardan kaçınmalısınız ve mutlaka arkadaşlar jürinin anlayabileceği bir dilde yapmalısınız. Sorularınız, takdir edersiniz ki jüri üyeleri size sorular soracak. Mutlaka soruları çok açık ve net bir şekilde, kendinizden emin bir şekilde cevaplandırın. Tabii ki sorulan sorulara saygılı ve olumlu bir şekilde cevap vermenizde her zaman fayda var. İletişim, arkadaşlar iletişim çok önemli. Tüm bu anlattıklarımız zaten iletişimin alt başlıkları daha doğrusu. İletişim ana başlık ama tüm bu anlattıklarımız alt başlıklar. Çok iyi iletişim kurmanız gerekir. İletişim dilinizi önceden nasıl olacağına dair bir takım taslaklar çıkartmalısınız. Yani yapmanız gereken şey çok açık, net bir şekilde sunumunuzu sunmak, daha sonra da bitirmek, sorulara net bir şekilde cevap vermek. Umut ediyorum ki sunumda hepinize başarılar diliyorum öncelikle. Umut ediyorum ki tez sunum sürecinizde stressiz geçer ve bu videonun size faydalı olması dileklerimle hepinize güzel bir akademik yıl diliyorum.